Bir değirmendir durmadan döner. İnsanoğlu bir fenerdir, bir gün olur da söner. Şu dünyada dost istersen Hazreti Kur'an yeter, delil istersen Hazreti Muhammed yeter. Meşgul olmak istersen ibadet yeter. Zengin olmak istersen kanaat yeter. İbret almak istersen ölüm yeter. Bunlar da yetmez dersen nar-ı cehennem yeter. Kader ne ise olur etme merak, uyma nefsine hakkın emrine bak. Altından ağacın olsa zümrütten yaprak, akıbet gözünü doyurur bir avuç toprak. Bu erbabına danış, akıl demek ki ferasattır. Zaman ahir zamandır, zuhur eden alamettir. Neye aldandın be hey şaşkın, bu can sana amanettir. Çok diğer gurbet gezdim, ne zengini gördüm tok, ne fakiri aç. Mevlam bana ver ki öyle bir taç, namerde değil, merde dahi etme muhtaç.
Allah razı olsun Ali dayı. Sağ ol.
Hadi, hayır.
Allah hayırlı ömürler versin Ali dayı. Amcam çok olmuş ya.